Selam millet. Bu pazar diyecektim, yine diyemedim pazartesi günü çünkü hafta sonu video koyamadım. Aslında koydum bir tane, cumartesi günü katılımcılara özel yaptım. Ee, pazar gününe video yetişmedi. Cumartesi akşam çalıştığım için arkadaşlar. Ee, bu ara e, iş yerindeki farklı projeler sebebiyle birazcık cumartesi günlerim kaydı arkadaşlar. Yani eskiden cumartesi günleri sabah dokuz bir çalışırken şimdi genelde e, yedi on bir, yedi on iki, yani etkinlik olduğu için etkinlik süresince e, çalışıyorum. E, bu sebepten günler birazcık kaydı. Bildiğiniz gibi ben de videoları akşam yaptığım için ve akşam yedi on iki arası iş yerinde olduğum için geceye kadar. E, bu yüzden e, video çıkaramadım açıkçası. E, ilk maçta birazcık nedense e, kayıtta ping var. Yani oynarken bir herhangi bir ping olmadı ama e, neredeyse maçın tamamında gördüğünüz gibi Sheridan havada takılı kalıyor falan böyle. Yani bu yüzden ilk maçta birazcık muhabbet edeyim. E, diğer iki maç e, birazcık yer çekim modundan bahsederiz. E, dediğim gibi e, cumartesi günü akşam iş vardı. Sabah biraz daha e, şey modundaydı. Yani yarım, yarım gününü sabahtan kullandım. E, sizler için de yaz tatili geldi. Umarım e, eğer ki çalışmayan arkadaşlarım için söylüyorum. Çalışanlar için bize hiçbir zaman tatil yok. Senelik on dört günümüz var sadece. Ee, çalışmayan öğrenci arkadaşlarım için e, umarım yaz tatiliniz güzel geçer. Bol bol blitzle, keyifli, ailenizle, sevdiklerinizle, oyunla keyif alacağınız, sövmeyeceğiniz maçlar olur diye umut ediyorum. Cumartesi günü ben sabahtan bizim çocuklarla, bizim çocuklarla demişim, benim çocukla <laughs> ve eşimle <laughs> e, denize gittik. E, bayağıdır Çanakkale'de, bayağıdırdan kastım bir iki haftadır. E, hafta içi şöyle abi, hafta içi otuz beş otuz altı derece biz çalışırken, e, şaka yapmıyorum ben bu arada, iki haftadır böyle. Biz çalışırken hava otuz beş otuz altı derece, rüzgar hiç yok. Ki genelde Çanakkale çok rüzgarlı bir şehir ama yazın bir, bir nebze daha azalıyor. Ee, cumartesi gününe gel- geliyoruz. Hava derecesi, hava derecesi bir anda beş derece birden düşüyor abi. otuz beşten otuza düşüyor veya otuz dörtten yirmi dokuza düşüyor. Bir anda rüzgar başlıyor. Ya ulan haftada bir gün tatil yapabiliyoruz. Bir gün denize gidebiliyoruz. Onda da e, hava hiç böyle iki haftadır üst üste bu şekilde hafta sonu e, hem havanın sıcaklığı düştü, e, hem de <clears throat> rüzgar oldu. Yani cumartesi yine nispeten fena değildi. Yine rüzgar vardı ama cumartesi denize girebildik. Pazar yani bugün, şu an videoyu çektiğim gün e, gerçekten çok ciddi bir rüzgar vardı bugün. E, dedik ne yapalım ne edelim, bari en azından bir sahile gidelim. Sahilde çocuk azıcık scooter falan sürsün. E, ondan sonra da A V M'de falan takılırız yani rüzgarlı veya kötü havalarda en mantıklısı yine. Eğer ki evde oturmuyorsan A V M'de, ki ben genelde evde oturmayı tercih ederim ama e, bu pazar azıcık bir değişiklik olsun dedim, çıkalım falan dedim işte. E, ne yaptık? Yine boş boş gezdik. Bir şey yapmadık açıkçası. Gerçi boş boş gezmedik. Keyifli oldu. E, Güney'i oyun parkına götürdüm. Orada bayağı bir takıldı. Oyun parkından çıktıktan sonra beraber basket masket attık yine oyun parkının içerisinde. E, sonra yemek yedik falan. Sonra gittik birazcık e, Medya, MediaMarkt'te, pardon Teknosa. MediaMarkt yoktu Çanakkale'deki şeyde, on yedi burada da. E, şey Kipa'da vardı MediaMarkt. E, şeyde birazcık gezdim. <clears throat> Klasik telefonlara baktım.
Ee, bilmeyenler bilmiyorum, artık birçoğunuz biliyor ama ben teknolojiyle, özellikle mobil teknolojiyle inanılmaz ilgiliyim. E, hatta e, sırf bu ilgin sebebiyle böyle düzenli olarak para kaybederim abi. Bir telefon çıkar, o telefonu alırım, iki ay kullanırım. Sallıyorum yirmiye aldım, on sekize satarım. E, o iki aylık kullanım bedeli veririm ona bir nevi. E, çok ciddi anlamda e, sürekli telefon değiştiren bir insanım. Sabit kullandığım telefonlar var bu arada. E, ama yani Instagram'a takip edenler bilir. Ayna fotoğraflarında iki ayda bir değişir telefonlar falan böyle. Ee, en son mesela bundan önce ne Vivo iki X iki yüz Pro kullandım. Ee, ondan önce kısa bir şekilde Pro, Pro, Pura yetmiş Ultra kullandım ki onun sadece kamerasını merak ediyordum. Google olmaması sebebiyle zaten ana telefon olarak kullanmayacağım telefon belliydi. Genelde kamerasıyla ön plana çıkan telefonları tercih ediyorum arkadaşlar ama hangi telefon çıkar, çıkarsa çıksın Huawei'si, Oppo'su, Vivo'su, Ee, yani neredeyse aklınıza gelebilecek her türlü telefonu denedim. Yani bunu herhangi bir videoya bakan, konuşan bir insan olarak söylemiyorum. Bizzat deneyimleyen bir insan olarak söylüyorum arkadaşlar. Hangi telefon çıkarsa çıksın fotoğraf konusunda Pixel'in üzerinde yok abi. Ee, burada birçok mesela e, YouTube editörü e, şundan adam alır, e, sallıyorum böyle manzara çeker, sabit insan çeker, gün ışığında obje çeker, ne bileyim çiçek çeker, böcek çeker. Yani kamera incelemesi bu değil abi. Yani kamera incelemesi dediğin ne biliyor musun? Yani birçok insan size hitap etmeyebilir belki ama e, özellikle belli bir yaştan sonra ve çocuğu olan insanlar için önemli olan e, fotoğraf çekimleri ev içerisindeki ışıkta, bakın bu düşük ışık değil, düşük ışıkla karşılaştırılmasın. Ev içerisinde çekilen, yani indoor shots diye geçer İngilizce terimi. Ve hareketli nesnelerde, e, mesela çocuğun var veya çocuk da olmayabilir, köpeğin var. Hareketli nesnelerde fotoğrafın blur çıkmaması çok önemli. Ee, bunu bu konuda mesela Samsung inanılmaz kötüdür. S yirmi beş Ultra'yı al, hareket eden çocuğun resmi, resmini çekmeye çalış. on resimden dokuzunda resim çekemezsin yani böyle. Sağ solu blur çıkar. E, inanılmaz kötü çıkar. Yani Samsung bu konuda inanılmaz kötü. Bu yüzden ben senelerce Samsung telefon kullanmam. Yani en son e, S yirmi, yani senelerce kullanmam derken yine bir S yirmi dört Ultra bir ara elime geçti, yine bir ay kullandım. Baktım hala yine resim çekemiyor hareketli nesneler konusunda ve şey ev içi çekimleri de çok kötü bu arada. Indoor shotsları da çok kötü. Ama dışarıya git mesela, açık alana git, bir portre resmi çek veya bir manzara resmi çek. İnanılmaz güzel Samsung'lar. E, ama asıl olay bunda değil. Asıl olay abi hareketli nesneler. Yani benim çocuğum var. Ben çocuğumu çekeceğim. Benim galerimde şu anda Güney'in yaklaşık sekiz bin tane resmi var abi. Bu sekiz bin resim muhtemelen beş bin tanesi de hareketli resimlerdir. Bu konuda e, Pixel'in eline hiçbir cihaz su dökemiyor. Yani bunu dediğim gibi en üst seviye Vivo X iki yüz Pro'ya kadar kullanmış bir insan olarak söylüyorum. Yani abi şunu kullandım demeyin bana. <laughs> Hepsini kullandım gerçekten neredeyse. Bu arada video yer çekim modundan telefon moduna geçti bir anda. <laughs> İlgi alanım olduğu için e, yani bu konuda gerçekten senelerdir her telefonu kullanırım ama ana telefonum hep Pixel olmuştur abi. üç X Large'dan itibaren üç X Large, dört, beş, dört X Large pardon e, dört X Large değildi ya.
Pixel dört, yani düz Pixel dört X Large var. Var mıydı bir dört X Large? Hatırlayamadım. Düz dört vardı ama e, dört X Large var mıydı? Onu hatırlayamadım. Neyse, düzünü kullanmadım. E, Pixel dört A kullandım. beş kullandım. altı kullandım. altı Pro kullandım. yedi kullandım. yedi Pro kullandım. sekiz kullandım. sekiz Pro kullandım mı? sekiz Pro kullanmadım. Yok, sekiz Pro'yu galiba kullanmamıştım. yedi Pro'sunu kullandım. sekizi düz sekiz kullandım. Düz dokuz kullandım. Şu an dokuz Pro'dayım abi. <laughs> Yani e, ana telefon her zaman Pixel bende. O değişmiyor. Dediğim gibi en büyük sebebi de e, kamera şey kamerasındaki indoor şahsların ve hareketli nesnelerin çok, yani istediğim gibi gerçekten bir resim çektiğin zaman resim elde ediyorsun. Böyle sağ solu bulanık olmuyor, bilmem ne olmuyor. Ee, bu önceliklerle alakalıdır. Senin çocuğun yoktur veya evcil hayvanın yoktur. Sen abi manzara çekersin. O zaman al Samsung kullan veya Vivo kullan. Vivo da ee, çok güzel fotoğraf çekiyor. Özellikle telefotoda, yani zoom konusunda e, Vivo'nun eline, Vivo'ya yaklaşamaz abi şu an hiçbir cihaz. Magic yedi Pro'da kullandım bu arada Honor. Gerçekten çok kötü kamerası var. Yani kamera bazında şimdi adam e, şöyle yanlış anlamayın. Sen mesela sallıyorum Galaxy A elli beşten Magic yedi Pro'ya geçmişsindir. Sen Magic yedi Pro seni, sana hoşuna gider. Ama benim gibi X iki yüz Pro'yu, e, iPhone on beş Pro'yu, Pixel dokuz Pro'yu kullanan insan, yani Magic yedi Pro'nun kamerası gerçekten çok kötü. Selfie'si güzel, ilginç bir şekilde. Yani e, orada biraz anlam veremedim. Yani ana kamerasının e, top class seviyeden seviyelere göre kötü olup e, selfie kamerasının çok iyi olması birazcık dikkatimi çekti ama selfie ile kurtarmıyor. Magic yedi Pro'nun yalnız sesi inanılmaz iyi. Yani ben böyle e, hoparlör e, çok uzun zamandır bir cihazda görmedim. Dedim ki bunu on altı Pro ve dokuz Pro'da kullanmış e, bir insan olarak söylüyorum. E, Magic yedi Pro'nun inanılmaz bir e, ses kalitesi var abi. O konuda çok iyi. Hakkını yemeyeyim şimdi. E, şeyi de çok güzel. E, Face I D'si de var. Yani normal biyometrik kızılötesi şey kullanıyor. E, sadece ön kamerayı kullanmıyor. Falan filan. E, onu da kullandım. Onu nereden Magic yedi Pro'ya geçtik şu an? Konu hatırlamıyorum. Neyse işte böyle abi, ben <laughs> şeyden bahsedecektim ya. Ben normalde bahsedeceğim konu abi şeye girdim. E, Teknosa'ya girdim. E, merak ettiğim bir telefon vardı. Yani mid range e, class olarak geçiyor. Honor dört yüz Pro. Onu incelemek istedim. Ele alışı böyle elde tutuşu çok hoşuma gitti. E, ki ben Honor'ın e, yazılımını da severim. Yani özellik bakımından A I konusunda falan böyle şey de vardı. E, Magic yedi Pro'da göz hareketleri de vardı böyle. Mesela bakarken sen ekranı tut, o değil pardon. O zaten birçok telefonda var. Ne yapıyordun galiba? Aşağı indirdiğinde ekran aşağıya iniyordu falan böyle sayfa mı? Bir, bir değişik bir özelliği vardı. Şu an hatırlayamadım. Aynı bu A I özellikleri Honor dört yüz Pro'da da var. Hatta Honor dört yüz Pro'da ilk defa çıkan bir şey var. Onu Magic yedi Pro'ya verdiler mi bilmiyorum. Fotoğraftan videoya çekme. Yani e, bir fotoğrafı beş saniyelik videoya çeviriyorsun. Ben çok beğendim o özelliğini. Yani denemedim bu arada. Videolar, videolardan gördüm. Bir Teknosa'ya girmişken de bir bakayım dedim abi. Magic yedi Pro şey, e, Honor dört yüz Pro nasıl? Çok hoşuma gitti. Elde tutuşu güzel.
E, kamerası kendi sınıfı için ideal. Yani kendi sınıfı için söylüyorum. Bir yine e, Pixel e, veya iPhone seviyesinde değil. E, onu net bir şekilde gördüm. E, ama kendi seviyesi için gayet güzel bir kamerası var. Chipseti geçen senenin amiral chipseti zaten. E, bataryası gördüğüm kadarıyla çok iyi. Yani şu an otuz otuz beş bin bandına, otuz beş bindi galiba fiyatı. E, kesinlikle yani önereyim demem çünkü kullanmadığım telefonu ben önermem. Ama gördüğüm kadarıyla oldukça başarılı bir telefon. E, Honor dört yüz Pro. Bir incelemek istedim işte Teknosa'ya girdim ona baktım diyecektim. Oradan konu tamamen e, telefonlara döndü ve videoyu bitirdik gibi bir şey abi. <laughs> Videonun adını şey yapmayacağım abi. Yer çekim modu yapmayacağım, bir şey yapayım. E, yer çekimi modunda telefon muhabbeti gibi bir şey yapayım. Şu an aklıma gelmedi. Arkama da yaka yüz varmış bu arada. Boşa attı. <laughs> Onu gördüğüm gibi kaçtım. E, <clears throat> Öyle işte benim Pixel sevgim değişmez yani kolay kolay. En son D X O Mark'ta e, Oppo Find X sekiz Ultra birinciliği almış. Onu da gördüm ama bu konuda ben e, D X O, D X O marka en azından Huawei e, ve Oppo tarafında çok şey yapmıyorum. Objektif bulmuyorum. Diğer konularda çok objektif ama mesela zamanında hep Huawei birinciydi. E, hatta Pro yetmiş Ultra da en son Pro birinciydi. Ben Pro yetmiş Ultra'yı kullandım. E, ne on altı Pro'dan ne de e, Pixel dokuz Pro'dan daha fazla beğendim Pro yetmiş Ultra'yı kamera bakımından. Yani çok güzel bir kamerası var ama yani nispeten birkaç e, minör özellikle ben de benim için bir on altı Pro veya Pixel dokuz Pro seviyesinde değildi. Ee, ama çok kısa bir süre kullandım bu arada. Yani o telefonu satın almamıştım. Bir arkadaş alacaktı. E, bana vermişti üç dört günlüğüne. E, o üç dört günlük sürede e, şey yaptık. Neyse videonun sonuna geldik abi. Muhab- telefon muhabbetinde <laughs> buraya kadarmış. Şimdilik görüşmek üzere.